Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tarifimize başlamadan önce herkesin bayramını kutluyorum. Şekerpare tarifi hazırlıyoruz. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti için 3 su bardağı toz şekeri tencereye alıyorum. Üzerine 3 su bardağı su ilave ediyorum. 3 su bardağı su, 3 su bardağı toz şeker ekliyoruz. Şerbeti soğuk olacak. Öncesinde şerbetini hazırlayalım ve soğutalım. Şekerparemizle sıcak sıcak buluşacak. Şöyle iyice karıştırıyorum şekerin erimesi için. Daha sonra kaynamayı bırakıyorum. Şunu da belirteyim unutmadan, tencerem en küçük boy olduğu için dolu gibi görünüyor değil. Kaynamaya başladı. Kaynamayı başladıktan sonra bu şekilde 10 dakika daha kaynatalım ve altını kapatarak soğutalım. Öncesinde 2-3 damla kadar limon sıkıyorum. Limon şerbete kıvam verecek, ağdalık verecek arkadaşlar. Mutlaka limon sıkılması gerekiyor. Evet, şerbetim hazır. Şerbeti soğumayı bırakıyorum. Bu esnada ben de hamuru hazırlıyorum. Hamur için gerekli malzemelerimiz: 1 su bardağı sıvı yağı, 1 su bardağı irmik, 1 su bardağından bir parmak eksik irmik arkadaşlar. 2 tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırıyorum. 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya ekliyorum. Ve bütün bu malzemeleri iyice çırpıyorum. İrmik miktarını tekrar söylüyorum. 1 su bardağından bir parmak eksik olmalı. Dolu dolu kesinlikle ilave etmeyelim arkadaşlar. İyice çırpıyorum. Evet, iyice çırptım. Gördüğünüz gibi irmiğim biraz erimeye başladı. Şöyle daha sonra üzerine unu ilave ediyorum. Unu kesinlikle hepsini bir anda boşaltmayalım. Aksi halde çok sert bir hamur elde edebilirsiniz. Bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum ve hamuru yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Lütfen bu miktar sizlerde değişkenlik gösterebilir. Yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü ve unun kalitesi gerçekten etki edebilir. Yarım su bardağı fazla ya da eksik kullanabilirsiniz. Lütfen bunu göz önünde bulundurun. Ben şimdi sizlere kıvamını zaten göstereceğim. Kıvamına göre ayarlama yapabilirsiniz. Gördüğünüz unun hepsini ekledim arkadaşlar. Ben de yeterli geldi. Kıvamına bakıyorum. Gayet güzel ve yumuşak bir hamur elde ettik. Artık tezgahta iyice yoğurmak istiyorum. Mutlaka tezgahınızda yoğurmanızı tavsiye ederim. Çok hafif un aldım.
Kabı da iyice temizledikten sonra hamurumu kıvam alıncaya kadar şöyle 3-5 dakika kadar bu şekilde yoğuracağım. Gerçekten bu şekilde yoğurduğunuzda ne çatlama ne de kırılmalar meydana gelecektir. Hamurunuzun kıvamı şekil verdiğinizde tutacaktır arkadaşlar. Bunlar önemli ayrıntılar ve püf noktaları. Evet, kıvamını görüyorsunuz. Yumuşaklığını da görüyorsunuz. Yumuşacık bir hamur elde ettik. Tekrar kıvamını kontrol ediyorum. Şöyle. Evet, tam da istediğimiz gibi olmuş. Artık şekil vermeye geçebiliriz. Mutlaka bastırdığınızda bu şekilde olmalı. Yeni gelen takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Öncesinde ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlıyorum. Cevizden çok az büyük arkadaşlar. O şekilde sizlere tarif edebilirim. Birkaç kere avucumda sıkıştırdıktan sonra yuvarlıyorum ki dağılmasın. Bu şekilde güzel yuvarlak bir form olsun. Evet, şekil vermeye geçiyorum. Hafif yuvarlıyorum köfte şeklinde. Daha sonra uç kısımlarını birleştiriyorum. Ortasını biraz yuvarlak koyuyorum. Tekrar göstereyim. Evet, şekli bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Dilerseniz parmak şeklinde de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize ve isteğinize kalmış. Genelde şekerpareyi ben bu şekilde çok seviyorum. Bütün hamurlarımı bu şekilde şekil veriyorum. Bir de elimle şekil verirken göstermek istiyorum. Elle de gayet güzel yapabilirsiniz. Tam tutan bir tarif arkadaşlar. Her sene yaparım ve çok da severiz. Misafirlerim de o şekilde. Şerbetini tam çeken, böyle ağızda dağılan kıyır kıyır bir tarif. Katı yağ kullanmadan yapabileceğiniz harika bir şekerpare tarifi. Mutlaka yapıp deneyin. İnanın çok beğeneceksiniz.
Şekerparelerimi şekil verdim ve yağlı kağıt kullandığım tepsiye diziyorum. Oldukça da bereketli çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir tepsi dolusu şekerpare oluyor arkadaşlar. Bir tane yumurta sarısını üzerine sürmek için ayırmıştık. Onu da şekerparelerin üzerine sürüyorum. Her tarafını sürmenize gerek yok. Sadece üst kısmını sürmeniz yeterlidir. Yumurta sarısı güzel bir renk verecek, kızarıklık verecek. Mutlaka deneyin. Hiçbir şekilde yumurta kokmuyor. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, yumurta sarılarımı sürdüm. 180 derece alt üst ayar fırına pişmeye göndereceğim. Öncesinde çatalla çizikler atıyorum. Bu çizikler gerçekten şekerparemizin olmazsa olmazı, inanılmaz güzel bir şekil veriyor. Mutlaka yapın. Artık pişirmeyi gönderiyorum. Gördüğünüz gibi bereketli bir tarif. Şekerparelerim pişti. İnanılmaz güzel oldu. Ben çok kızarmış seviyorum. Ev halkı da o şekilde böyle çıtır çıtır kızarmış seviyoruz. Eğer ki çok kızarmış sevmiyorsanız 2-3 dakika öncesinde şekerparelerinizi fırından alabilirsiniz. Lütfen kontrol edin. Bir anda pişebilir, kızarabilir. Bunu göz önünde bulundurarak sürekli kontrol etmenizi tavsiye ederim. Şerbetim soğudu ve şekerpareyle buluşturuyorum. Şekerparemiz sıcak arkadaşlar. İlk sıcaklığı çıktı. Sadece 3 dakika kadar beklettim. Evet. Şerbetini tamamen çekmeden videomu çekmek zorundayım. Çünkü dışarıya çıkmam gerekiyor. Sizlere şöyle yakından da göstereyim. İnanılmaz güzel oldu. Yarım saat şerbet çektiği halde o kadar güzel içine şerbetini çekti ki şimdi de sizlere göstereceğim. Mutlaka yapın, deneyin. Gerçekten çok bayılarak yiyebileceğiniz bir tarif. Misafirlerinize ikram edebileceğiniz harika bir şekerpare tarifi. Şöyle bölerek de sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, içini, şerbetini nasıl çekti. Sadece yarım saat beklettim. Tamamen çekmesini beklemediğim halde inanılmaz güzel çekmiş. Çıtır çıtır, kıyır kıyır harika bir şekerpare tarifi. Mutlaka yapın, deneyin. Bugünlük de bu güzel tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.